Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben hastaydım. Bir önceki videoda annem söylemiş. Beni soranlara çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere yemek olarak şöyle bir nohut yahnisi yapayım dedim. Bir de Rümeysam hasta olduğu için ona da dünden 3 tane but kalmıştı. Onu da tencereye koydum. Şöyle kapıyı açayım biraz da görünsün. Şöyle burada inşallah görüyorsunuzdur. Bir bakayım görünüyor mu? Şöyle çok az görünüyor galiba. Şöyle. Onu da haşlayayım da dedim pilavın üstüne. Şey yapayım. Rümeysa pirinç pilavını çok seviyor. Çok sevdiği için ben de yapmak istedim. Dedim onu sevdiği, hani hiçbir şey yemiyor ya. Sevdiği şeyleri yaparsam daha iyi yer diye düşündüm. Şöyle bir kaşıkla ilk önce biraz kurbandan kalan et vardı. Onu çıkarttım. Dedim hani bu aralar şey ya, grip ya. İnsan grip olunca da bir şeyler canı istemiyor. Dedim bari sevdiği şeyleri yapayım ki ne hani biraz vitaminli şeyler yesin, daha çabuk iyileşsin. Şöyle. Makineyi de çalıştırdım. Şöyle kavruluyor. Etimiz de burada haşlanıyor. Onu da bir çevireyim. Çatalla. Şöyle bir altını üstüne getireyim ki. Şey yapayım, zeytinim vardı, onu tatlandırdım. Onu yaptım. Eşimin halasının oğlu gelmişti. Rümeysa'yı sormak için gelmiş. Öyle dışarıda bahçede bir oturdu, bir kahve içti. O gitti. Onlar da videolarımızı izliyor. Nohudumu haşladım arkadaşlar. Dolaba önceden koyuyordum ben hep. Şimdi nohudumu kendim haşladım. Akşamdan ıslayacaktım aslında da. Akşam çok yorgundum. Yoruldum yani daha doğrusu. Evin işiydi, yemekti falan filan derken en azından bulaşığı falan Rümeysa yıkıyordu. Onun bana faydası oluyordu. Hani şimdi bir de parmağım kötü olduğundan dolayı fazla şey yapamıyorum. Hemen makineye atıyorum zaten de.
Böyle. İşte böyle uğraşıyoruz. Yemekle, işle, güçle işte. Olduğu gibi. Ceyhan'da hastalık almış başını gitmiş. Öyle diyorlar. Bizim muhtarımız devamlı durum güncellemesi yapıyor. Dün de eşimin arkadaşı durum güncellemesi yapmış. İmam kendisi. Kırmızı yani Eylül ayından bu yana ne kadar çoğaldığını göstermiş. Eylül ayında çok az bir nokta böyle kırmızılık var. Ekim, Kasım'da böyle şeye doğru yani yılbaşına kadar herhalde tüm Ceyhan hasta olur diye düşünüyorum. Çünkü çok aşırı derecede var yani artık böyle tam kırmızı çember içine alınmış gibi yani. Demek ki o kadar çok. Rümeysa'yı işte hastaneye götürmemizin sebebi de yani götürmememizin sebebi de oydu. Çünkü dedi bizim Kirve'nin damadı dedi. Abla dedi sakın Rümeysa'yı hastaneye götüreyim deme dedi. O gün ben hanımımı götürdüm. Neredeyse dedi 50 kişiden fazla dedi sırada insan vardı dedi. Yani eğer çocuk normal hastaysa hani gripse gider bir de oradan korona bulaşır diye. Şey yapmadı, götürme dedi. Evdeki zaten gitsen de ilaç vermiyorlar dedi. Test yapıp gönderiyorlar, en azından evdeki grip ilaçlarımız var zaten, onlardan dedi kullansın dedi. Öylelikle götürmedik Rümeysa'yı. Şimdi evdeki ilaçlardan kullanıyor. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçası. Biraz da biber salçası koyacağım. Rümeysa nohut yahnisini fazla sevmiyor da. Okulda da yemekte çıktığında zaten fazla yemiyordu. Ona bir çömçe koyuyorum, yeterli. Öbürleri yerler. Onlarda bir sıkıntı yok çok şükür. Hem işte Rümeysa yemek seçimi sorunu var. Şöyle de biber salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası koyayım. Belki de biraz fazla gelebilir. Şöyle koyayım. Zaten Rümeysa'nın nasıl hasta olduğunu da anlamadık. Şimdi şöyle bir şey. Rümeysa kesinlikle dışarı çıkmaz. Bahçeye dahi binde bir yani öyle kedileri sevmeye çıkar bazen. Yoksa normalde hiç dışarıya çıkmaz. Yok. Mesela oğlanlar gidip geliyor, en azından BİM'e falan gidip geliyorlar. Rümeysa hiç. O gün mesela bir şey lazım oldu. Kızım dedim sen en azından git dedim. Yok dedi, abisi gelene kadar bekledi mesela, gitmedi. Öyle şey yok, dışarıya çıkayım gezeyim mi? Öyle hevesi yok yani. Zaten canlı dersi oldu mu canlı derse giriyor. Canlı ders bitti mi biraz telefon kurcalıyor. İşte uğraşıyor.
Nohutumuzu da koyalım içine. Nohutu ilk önce düdüklüde haşladım. Şöyle güzel. Birazını koyacağım, fazla değil. Nohut da çok pahalı. Hiçbir şeye güç yetmiyor. Bu pandemiden dolayı zam üstüne zam geldi. İçinde şöyle kahverengi olanlar var. Onları ayırdık. Şöyle. Şöyle fazla yapmayacağım zaten. Rümeysa fazla yemiyor. Abdullah bir kase, Mustafa bir kase, babası bir kase, ben bir kase yetiyor. Kalırsa ertesi günü ben ısıtır yerim mesela. Bizde yemek ziyan olmaz. Bizim bir tanıdık vardı. Yemek derdi 10 gün dolapta da kalsa biz yeriz. Sıkıntı yok derdi. Tenceremden de pilavı pişiririm. Tavuğum biraz daha haşlansın da. Nohut olsun, kuru fasulye olsun, ben fazla sulu sevmiyorum arkadaşlar. Çok sulu oldu mu vıcık vıcık su oluyor. Yemeği yaptığınız zaman şöyle biraz güzel özleşecek, biraz kendi şeyinde olacak. Vıcık vıcık su oldu mu ben sevmem öyle. Hep annemizden ne görüyorsak onu yapıyor. Arkadaşlar bir de ben yorumlara cevap veremiyorum. Şöyle cevap veremiyorum yorumlara. Çünkü benim vaktim olmuyor. İnanın akşama kadar evin işiydi, çamaşırdı, bulaşıktı falandı filandı derken uğraşıyorum ister istemez. Onun için yorumlara fazla cevap veremiyorum ben. Bazen de ben değil çocuklar kalp bırakıyor diyorum. Çocuğuma en azından hani kalp bırakın diyorum. Onlar da bana okumadan söylüyorlar. Bir arkadaş yazmış, demiş ki ne tost yaptığınızda demiş size demiş yorum yazdım. Sadece kalp bıraktınız, cevap verme gereği duymadınız diye. Neyse sonradan baktım yoruma.
Şeyi sormuş, yeşil zeytini sormuş. Yeşil zeytini şöyle nasıl diyeyim size. Şimdi ben kırdığım an yani suyunu hiç değiştirmeden tuzlu suya koydum. Yani tuzlu su yaptım. Zaten videoda da gösterdim size. Tuzlu su yaptım. Üstünü şey yaptım yani yumurta ayarı tuzlu su döktüm, ağzını kapattım. Onu mesela ne zaman açacaksanız açacağınız zaman şöyle yapın mesela. Hani normalde ilk yaptığınızda kırıp da hemen tatlandırmak istediğinizde 7-8 gün suyunu değiştiriyorsunuz. Ama tuzlu su da hemen hemen bir ay kaldıktan sonra yaptıktan sonrasında o kadar suyunu değiştirmenize gerek yok. 3-4 kere suyunu değiştirin. Öyle tatlandırın. Bu bayan yazmış demiş ki ne ben sade suya koydum demiş. Sade suda olmaz ki ne yani bozulur o. Hamur gibi olur. Sade suda nasıl koydun da mesela şey yaptın, tuzlu su onu koruyor en azından. Sade suya nasıl koyarsın? Yemek için her gün ben mesela her gün suyunu değiştiriyorum yemek için. 7-8 gün değiştiriyorum. Ondan sonra yemek ayarı gibi tuz, limon tuzu atıyorum veyahut da limon varsa limon atıyorum, içine karıştırıyorum. Suyunu ayarlıyorum. Her gün mesela bir kase çıkartıyorum. Sabah kahvaltısında bir kase yeniyor, bitiliyor. Onun için yani bilmiyorum artık nasıl yaptı, nasıl şey yaptı. Tam anlatmasını da bilemedim. Dün yorumu sadece görünce söylemek istedim. Onun için kusura bakmayın yani dediğim gibi çocuğun telefonu da cebimde kalmış. Dediğim gibi yorumlara ben cevap veremiyorum. Zaten 2 günden beri de Rümeysa ile uğraştığım için hiç şey yapamıyorum. Sadece dün gördüğümde saat 2 idi. 2'de ben ayaktaydım. Rümeysa'nın biraz ateşi vardı. Zaten boğaz ağrısı biraz yumuşadı. Ona losa şerbeti içirdim. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Atom D'ye geçiliyor. Şöyle. Bakın bu aktarda satılıyor bu böyle. Aktarda bunu mesela bir bardak fincan. Nasıl fincan? Şöyle göstereyim size. Yani fincan da olur. Normal şöyle bir su bardağı da olur. Su bardağının içine kaynar suyu. Bunu ilk önce bir tane atıyorsun. Kaynar suyu üstüne koyuyorsun güzelce. Hafif böyle karıştırıp böyle hani şey gibi mesela grip olduğunuzda şey yapıyorsunuz ya. Ne diyeyim size? Çay mesela normal çay. Çayın içine karabiber, limon atıp da hani içiyorsunuz. Abdullah'a ben öyle yapmıştım. Ama bu Rümeysa biraz şey olduğu için onu içmiyor.
Onun için işte böyle arkadaşlar. Bunlar aktarda satılıyor. Aktarda da şey yaparsanız şey olur. Alırsanız atom derseniz zaten onlar biliyor. Öyle yorumu gördüm. Saat 2'de yani gördüm o yorumu. Zaten dün Hatice ablayla konuştum. Mesela Hatice ablam her zaman yorumlarda görüyorsunuz. Hatice Ünsal kendisi Almanya'da yaşıyor. Her zaman yorumda olsun, videolarımı sonuna kadar izliyor, sağ olsun, destekliyor her zaman. Allah razı olsun beni destekleyen arkadaşlarımdan. Biraz daha videolarımı izleyerek bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Gerçekten buna çok ihtiyacım var benim yani şu durumda, hele kış gününde daha zor. Bunun odunu var, kömürü var. Çünkü ben devletten bir yardım alamıyorum. Onun için videolarımı reklamları atlatmadan izlerseniz sevinirim. Bunu her YouTuber söylüyor yani, bir ben değil. Videoları reklam atlatmadan izlerseniz. Ha, çocukların kanalına gelince çocukların kanalında zaten geçenlerde bir hepimiz ailece hasta olduk. Ondan sonra hepimiz biraz iyileşir gibi olduk. Abdullah hastalandı. Abdullah'dan sonra işte Rümeysa tam şey oldu. Çocuklar video çekemiyorlar. Nereye gitsinler? Bir evin içinde nasıl çekelim onu da bilmiyorum. Yani çocuklar dışarıya da çıkamıyor. İyi kötü en azından bizim burada mesela şey var, park var. Oraya gidip de orada şey yapsak, çekilse güzel olur aslında da parkta yasaklandı pandemiden dolayı. Onun için çocuklar fazla video çekemiyorlar.
Ben parkı hatırlıyorum.
Onun için oraya iğne oyası atıyorum çünkü. Çünkü erişim çok düştü. Aboneler de çıkmaya başladı artık. Onun için hı?
Ekmek alayım mı? Ekmek alayım.
Ekmek var oğlum evde. Ekmek almaya gerek yok.
İki tane lavaş var.
Lavaş var olsun yeter. Ben akşam yemeğinde ekmek yemiyorum hiç kesinlikle. Çocuklar biraz birer parça yiyorlar. Biz ailece genetik bizde. Rahmetlik babam da hiç yemezdi. Sabah kahvaltısı hariç ekmek yenmez bizde. Annem de bazen öyle yufka ekmeği çok canı isterse yerdi. Hala da yer yani.
Bozuk para var mı?
Yok. Ne yapacağım? Hı? Gel şuradan izleyicilerimize el salla. Görünüyor mu? Dur bakın ben. Görünüyor. Şeyde bu liste Sevim ablanın gönderdiği bu list. Abdullah bugün siftahını aldı. Yıkamıştım onları, bir durulatma yapmıştım. Sevim abla da zaten söylemişti. Bir de kıyafetleri ben ister yani bu pandemiden dolayı ister olsun olmasın yani şey yaparım, ne onun adı. Durulatma yaparım bir. Elden geçiririm yani. Kaç kişinin eli değiyor. Deneme yapıyorlar. Onun için ben normalde de yani şey yaparım. Şimdi arkadaşlar düdüklüyü arka tarafa alayım. Pirinç pilavını ocağa koyayım. Pirincimizi şey yapalım. Biraz su koymam gerekiyor. Biraz tavuğun suyu var.
Kıyafetleri için selam söyleyeyim mi?
He söyle hadi.
Kıyafetleri için de çok çok teşekkür ederim kendisine. Selamlar söylüyorum Sevim teyze.
Sevim teyze. Sevim teyze.
Teşekkür ederiz. Hepimiz beğendi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah gözlerine de acil şifalar versin.
Allah gözlerine de acil şifa versin.
Şimdi arkadaşlar ocağımın arka tarafını yakayım güzelce. Şöyle şunu şuraya alayım. Şöyle. <coughs> Nereye gidiyorsunuz şimdi?
İşte bahçede.
Bir yere çıkmayın ha.
Yo, yeni kuş aldık ya, ona bakıyorum.
Ha. Sıcak su var zaten burada. Tavuğun suyundan biraz da normal su koyarım ocağa. Belki suyu yetmez diye her ihtimale karşı küçük göze suyu da koyalım. Yağ da hiç dayanmıyor arkadaşlar. Su gibi gidiyor. Eskiden annem yağ koyardı şeye, yemeğe. Böyle şey olurdu. Şimdiki yağlar hiç su gibi. Eskiki yağlar açılırdı böyle. Bir şey vardı, tat vardı, bir lezzet vardı. Şimdiki yağlarda hiç. En azından bari sevdiği yemeği yaparsın. Belki yer. Sabah yarım ekmek, lavaş ekmeği. Lavaşı biliyorsunuz bizim evin karşısında fırın olduğu için lavaş ekmek yarım. Yumurta haşladım, dürüm yaptım. Arasına hususi yeşil soğan koydum, maydanoz koydum. Kızım dedim en azından ye, hani yumurta haşlaması iyi olur. Yok dedi, niye haşladın dedi. Dedim yok kızım yağda pişirmeyeyim dedim. Haşlama ye daha iyi dedim. Zorla yarım. Onda ağlaya ağlaya yedi. Gözlerine yaş geldi böyle onu yutana kadar. Boğazım ağrıyor yemeyeceğim diye. Ben mesela yemeğin yanında yeşilliği severim. Mesela yeşillik yemeği severim. Tere olsun, roka olsun, yeşil soğan olsun. Genelde tereyi de çok severim mesela. Şöyle pirincin ağzını açabilirsem parmağımdan bir şey de yapamıyorum. Ben yemekleri geniş tencerede yapıyorum. Hani taşma derdi olmasın, şey derdi olmasın diye biraz geniş tencerelerde yapıyorum.
Komşumuz da odun kırıyorlar. Çat çut sesi geliyor. Şimdi eşimin halasının oğlu gelince biraz şey oldu. Oturmak zorunda kaldım yanlarında. Kahve yaptım çünkü. Güneş de vardı. Biraz bahçede oturayım dedim. Ondan biraz geciktim. Çok şükür eşimin halasının oğlu virüslü değil. Kendisi zaten şeyde çalışıyor. Ticaret odasında memur olsa zaten oraya koymazlar. Hem biraz maske verdi bize de. Dedi çocuklar kullansın. Aslında Rümeysa pilavı sade seviyor. Nasıl sade seviyor derseniz, okulda yemek yerken onlar mesela şeydi, pirinç sade şehriyesiz geliyor ya hani, onun için orada alıştığından anne sade yap diyordu. Şu an kaynadı, yeter artık. Su yetmez diyordum ama suyu arttı bile.
Pilavımız pişsin orada. Şu su kaldı. Bir şey olmaz, onu kullanırım ben. Nohutumuz da orada pişiyor. Arkadaşlar pilavım pişti. Bakın tane tane oldu böyle. Çok güzel oldu. Pirinç gerçekten güzelmiş. O ben bir ara yazma işlemiştim. Yoldan gelirken denk gelmişti. Torbayla almıştım. O pirinç daha güzeldi aslında. O pirinçten artık bulamıyorum. O bitti. Bunu pazardan almıştım. Güzelmiş. Pilavımızın altını kapatalım. Etimi burada diptim. 3 tane buttu zaten. Diptim. Hazır ettim. Görünüyor mu bir bakın. Görünüyor mu? Turşum, dolma turşu. Hani size yaparken göstermiştim ya. O turşu. Yeşilliğimi de burada hazırladım. Soğan ben severim. Çok severim yemeğin yanında yeşilli soğanı. Şey de olsa yazında kuru soğan. Şöyle turşumun içini hazır. Şöyle açayım arkadaşlar. Bakın renk renk o kadar güzel ki. Şöyle göstereyim. Yakından bir görün. Bakın turşum böyle oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. Tadı da çok hoş. Böyle. Ben 5 tane çıkarttım. Adam başı birer tane belki Rümeysa yemez dedim. Abdullah çok seviyor. Abdullah'ın çok hoşuna gitti. Nohutum da burada kaynıyor arkadaşlar. Bugünlük burada nohutu göstermeme gerek yok zaten. Bildiğiniz gibi nohut yahnisi olacak. Bugünlük burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yapıp yemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.